Manisa'dan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Efendim bugün nefis bir çiğ köftemsi kısır tarifim var. Çok iddialıyım bu konuda. Bu tarifi bir kere yedikten sonra artık sürekli bu şekilde kısırınızı hazırlayacaksınız. Buna eminim. Bu tarifi Hataylı bir ustadan öğrendim. Birkaç değişiklik de ben yaptım. Sonuç muhteşem. Hemen tarifimi anlatayım. Bulgurumu ıslattım. O suyunu çekerken tavada soğanımı kavurdum. Domates ve biber salçamı ekledim. Diğer tarafta bütün malzemelerimi hazırladım. Bol baharatlı güzelce yoğurdum. Nar ekşisiyle de güzelce yoğurduktan sonra geriye kalan bütün malzemeleri ekledim. Sonuç nefis. Bu videonun uzun versiyonu YouTube kanalımda var. Dilerseniz oradan izleyip bana da destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.